Merhaba, merhaba, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle kayıt cihazına bakarken böyle uzaylı gibi kalmışım. Ya da uzaylı gören masum köylü gibi. Evet, şimdi yeni bir video ile karşınızdayım ama neden karşınızda olduğumu ben de bilmiyorum. Belli bir konu yok. Öyle akışına konuşacağız işte. Aklıma ne gelirse saydıracağım. Bam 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 yani öyle devam edeceğiz. Elime kalem aldım. Normalde diğer yayınlarda kalem yoktu elimde. Daha böyle ne derler? Daha böyle karizmatik, evet o kelime. Karizmatik olsun diye elime kalem aldım. Böyle hani konuşurken elinde kalem olanlar var ya, her zaman onlara imrenmişimdir. O yazarlara. Gerçi ben de yazarım. Kendi çapımda bir blog yazarıyım yani. Çok ünlü olmasak da, popüler olmasak da. O yüzden karizmatik olur diye elime kalem aldım. Kalemle konuşmak istedim. Şimdi elimde kalem var. Bu kalem... Evet, ne diyecektim onu unuttum şimdi. Bir şey daha söyleyecektim yani. Girmeden önce, yayına, kayda girmeden önce bunu da söylerim demiştim. Ha, şey demiştim. Şimdi böyle bizim ortaokuldayken, ilkokul mu ortaokul mu tam hatırlamıyorum şimdi. Bir deney yapıyorduk. Deney de şuydu. Kalemi saçımızı sürtüyorduk ve kağıt parçasını tutup kaldırıyorduk. Ve bu şekilde deney yapıyorduk. Hala o deney yapılıyor mu bilmiyorum okullarda. Yani bu deney neyi gösteriyor? İnsanoğlunda, yani bizde bir elektrik olduğunu gösteriyor. Tabii elektrik derken öyle bir şeyi tutup, telefonu tutup şarj edecek kadar bir elektrik yok bizde. Şimdi şu anda kayıt altına aldığım telefonumda onu tutup kayıt edebilecek kadar yok ama saçma sürtüp bir gazete kağıdını ya da bir küçük kağıdı, kağıt parçacığını kaldıracak kadar bir elektrik var yani bizde. Bunu yani isterseniz bunu deneyin. Şimdi ben aslında kayda girmeden önce böyle bir şeyden, böyle bir video çekeceğimden haberim yoktu. Dediğim gibi her şey spontane gelişiyor. Eğer olsaydı küçük bir kağıt parçacığı alırdım, işlem yapardım. Bakıyorum. Bakıyorum. Şimdi bu kadar yeter herhalde. Görüşürüz.